Selam çocuklar. Biz bugün parka piknik yapmaya gidiyoruz ve çantamızı hazırlayalım.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Bekleyin, ben abur cuburlarınızı getireyim. Piknik yapacağız.
Oley!
Hadi koyun bakalım bunları.
Ay ben koyacaktım.
Al kızım sen de. Hadi hazırla bakalım.
Bu arada arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hayal bu arada gördüğünüz gibi koyamıyor arkadaşlar. Aferin kız, koydun.
Koydun mu?
Koydum.
İyi, hadi bunları da koyalım.
Bu arada abla arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Bizlere destek olun lütfen. Hayal Ada'ya destek olun. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Al çantanı.
Abla.
Hı?
Sen gel beni yardıma.
Evet hadi yürü. Yürü anneciğim. Geldik değil mi?
Acım yandı.
Neden? Cipsin acı mı? Hayır anneciğim, acı almadık ki. Sen niye kızardın bu kadar? Çocuklar bağırmayın. Piknik yapıyor benim kızlarım. Piknikten sonra ne yapacaksınız?
Onu unutacağız.
Sallanalım mı?
Sallanayım.
Tamam. Bitti mi pikniğiniz?
Evet.
<laughs> Çok hızlı Hiroş, çok hızlı salla. <laughs> Hiroş korkmuş. Annem sen korkmazsın ki bu kadar. Saklan, koş, sayıyor bak. Hayal kaldın ortada. Git git git, duvarın oraya git. Hira sen de saklan oraya. Meryem neredeler? Geliyor, koş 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 annem, koş annem. <laughs> Saklan saklan saklan.
6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hayal hayal. Buraya buraya koş oraya. Koş annem, koş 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 koş. Koş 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 koş.
Neredesin acaba Hayal Adacığım?
Hayal Ada nerede acaba ya? Bütün çocuklar saklandı. Git bul bakalım onları. Hayal. Hayal nereye saklandın sen? Koş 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 kızım, koş kızım, koş kızım. Eyvah, yakalandın.
Ya.
Ne oldu, yoruldunuz mu? Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Ben şimdi vallahi eve uzanmak istiyorum artık. Yani oynamak istemiyorum evde.
<laughs> İyi tamam, eve gidip uyuyalım o zaman. Hadi yürü bak.
Ya uyumak istemiyorum.
Tamam, uyumayalım o zaman.